Maşallah. Hoş geldiniz başkanım. Hoş bulduk. Görüşürüz. Görüşürüz başkanım. Hem bu sporu tercih ettiğiniz için hem bugün burada olduğunuz için, bir bütünün parçası olduğunuz için, sadece bir takımın parçası olmak bile güzel bir şey. Sizler bizim için hepiniz kıymetlisiniz. Sizlerden bir tanesi ve başarılı bizim katkımız olursa mutlu oluruz, memnun oluruz. Toplumumuz, milletimiz sizlere yatırım yapıyor. Sizlerin güçlü olmasını, eğitimli olmasını istiyor. Biz de burada bunu amaçlıyoruz.